Herkese merhaba. Edda Creative YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Doktor Yeşim Bardakçı'yı tekrar kanalımızda misafir ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Eda Hanım, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, size bugün nasıl geldik? Bir konuyla geldik. Öyle başlayayım. İnfertilite yani kısırlık konuşacağız bugün.
Hı hı.
Ee, hocam fark ettik ki insanlar bunu artık çok sıklıkla yaşıyor ve aslında soru bile sormakta çekindikleri bir süreç yaşıyorlar.
Evet, evet.
Ee, bu süreçleri de Google'dan ya sağlıksız bilgilerle ya da çok sağlıklı ulaşabildikleri kaynaklar varsa oralarla tamamlamaya gayret ediyor.
Hı hı.
Biz de gelelim size soralım istedik.
Hoş geldin.
İnfertilite öncelikle nedir? Böyle başlayalım dilerseniz.
Evet, e, infertilite yani kısırlık, çiftlerin e, normal bir cinsel hayat, yani haftada üç gün korunmasız cinsel ilişkiye rağmen bir yıl boyunca çocuk sahibi olamamaları durumunda infertilite, kısırlık problemi var mıdır diye böyle bir soru işaretiyle başlıyoruz bu işe.
Hı hı. Hı hı.
Tabii haklısınız, çok arama var çünkü biraz sayıda, çok yüksek sayıda insan infertilite, kısırlıktan muzdarip aslında.
Hı hı.
Yaklaşık olarak yüzde on beş yirmi civarında toplumun çiftler kısırlık problemiyle karşı karşıya kalıyorlar. Farklı nedenleri var. Bunlar detaylı araştırmalarla ortaya çıkıyor. Kadına ait nedenler ve erkeğe ait nedenler olabilir. Bunlar başa baş gidiyorlar.
Hı hı. Bu konuda sanırım en çok kadın e, psikolojik olarak da yıpranıyor, bedensel olarak da yıpranıyor değil mi hocam?
Her iki, yani en çok, evet, maalesef öyle oluyor. Ama bu hani doğası gereği de böyle, yani kadın e, hamile kalan, çocuğu doğuran e, taraf olduğu için.
Hı hı.
E, aslında böyle hani kadında daha çok gibi bazı kesimlerde hala bir algı olabilir. Ama aslında değil. E, istatistiksel olarak e, kadınla erkeğin infertilite problemleri eşit oranda görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazı çiftlerde hem erkekte hem kadında problem oluyor biliyor. Bazı çiftlerde de e, bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Normalde hani fizyolojik olarak, tıbbi olarak bir problem olmadığı halde çocuk sahibi olamıyorlar.
Hı hı.
Bunlara da açıklanamayan infertilite diyoruz.
Peki infertilite ile ilgili e, varsayalım ki bir birey bununla ilgili bir problem yaşıyor. Bu süreçle ilgili de bir şekilde araştırmasını yaptı ve artık adım atmak istiyor.
Hı hı.
Nereden başlamalı?
Şimdi bu iş kadın doğum ve ürolojinin temel alanı. Kadınlar kadın doğum doktorlarına, erkekler üroloji doktorlarına başvurarak ilk araştırmalarını yapmalılar.
Hı hı. Hı hı.
Bir takım e, inceleme yöntemlerimiz var. E, bir takım testler yapılacak, araştırmalar yapılacak ve biz e, aslında problemi gerçekten neden kaynaklandığını e, bulmaya çalışacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bulduktan sonra da E, tedavi tamamen kişisel yürüyen bir süreç. Çünkü her çift
Hı hı. Yani genel böyle herkesinden duyduğu bir şeyle yapılabilecek bir şey değil o zaman.
e, hayır, yapılabilecek bir şey değil.
Hı hı.
E, çünkü hepimiz biriciyiz. Hepimizin problemleri de birbirinden tamamen farklı.
Hı hı.
Müdahale noktalarımız farklı. Bu nedenle mutlaka bunun bir hekim kontrolünde yürümesi gerekiyor. Yani bu alanımız bizim bu.
Hı hı.
Burada belki çok geç kalmamayı hatırlatmak lazım. Özellikle kadınlarda otuz beş yaşından sonra doğal fizyolojik olarak zaten üremede, üreme potansiyelinde yavaş yavaş azalmalar başlıyor. Eğer çift böyle bir problem yaşıyorsa oğlum bekleyeyim, belki, belki olur falan demeyip eğer şeyse hani altı ay bir yıl boyunca bir dediğimiz gibi korunması cinsel ilişkiye rağmen çocuk sahibi istediği halde olamadıysa vakit kaybetmeden bir hekime başvurmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada en önemlisi bunu şey yapmak belki. Hani vurgulamak, hani kulaktan duyma, onu içersem hamile kalırım, bunu içersem sperm sayım artar gibi bilimsel olduğundan emin olmadığımız yöntemlerdense muhakkak öncelikle hekimlerine başvurmalarını öneriyorum.
Vurgulamak önemli. Hı hı. Peki e, ağırlıklı olarak hocam bu kadar artış göstermesinde bilimin araştırmaları hangi yönde? Psikoloji mi var bunun altında, beslenme mi var, genetik mi? Nedir bu kadar e, artış göstermesindeki sizce sebep?
Şimdi biraz sanki tanıyı arttırdık gibi.
Hı hı.
Çünkü bundan bir yüz yıl öncesinde çok istatistik verilerimiz elimizde yok. Ya da iki yüz yıl önce nasıldı, dört yüz beş yüz yıl önce nasıldı çok da bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani gerçekten bir artış, infertilite konusunda, kısırlık konusunda bir artış gerçekten var mı?
Hı hı.
Yoksa biz daha çok insan bunu dillendiriyor, daha çok kişi başvuruyor doktora da biz bunu mu yakalıyoruz? Burası biraz muallakta.
Hı hı.
Ama şurası var ki şu an mevcut olan e, günlük yaşam şeklimizde işte e, çevresel kirlenmeler, kötü beslenmeler, bunlar nasıl sağlığımızı olumsuz etkiliyorsa diyorsak işte kalp damar hastalıklarında artış var, belli kanserlerde mesela sigara içmeye bağlı artış var. Evet, belki infertilitede de bu yönde bir e, artış gözlenebilir, olabilir ama çok istatistiksel olarak çok kanıtımız henüz yok.
Hı hı. Hı hı. Peki e, bununla ilgili süreçlerde bireye ne önerirsiniz? E, nasıl hareket edilmeli? E, kendini nasıl konumlanmalı, e, konumlandırmalı?
Tamam. Şimdi öncelikle sakin olmak gerekli, e, farkında olmak gerekli ve e, ne yapacağına yönelik böyle e, az çok net bir yol haritasını e, uzmanlarına danışarak ortaya koymalı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu iş birkaç yolla gidiyor. Eğer erkekte bir problem varsa e, ürolog arkadaşlarımız bunun tedavisini planlıyorlar. Eğer kadında kadın doğum uzmanının yönlendireceği, düzeltebileceği bir takım problemler varsa onlar da o taraftan gidiyor. Bir de genel olarak bu kolay süreçler değil tabii ki.
Hı hı.
İnfertilite dediğimizde çok ciddi toplumsal baskının, psikolojik baskıların olduğu bir alan.
Hı hı.
Bir taraftan da çiftlerin e, psikolojilerini mümkün olunca iyi tutmalarının gerektiği bir e, süreç bu.
Hı hı.
Yine aynı şekilde de nasıl biz işte e, bedensel sağlığımız için, böbrek sağlığımız, karaciğerimizin sağlığı, kalp damar sağlığımız için nasıl belli sağlık kurallarımıza uymak durumundaysak, beğensek de beğenmesek de, yapmak istesek de istemesek de aslında kadında yumurtaların, erkekte spermlerin oluşması sürecinde genel vücut sağlığı bunların sağlıklı üretilmesi için çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese, isteyen herkese diledikleri sayıda, diledikleri zamanda sağlıklı nesiller diliyorum. Tüm çocuklarımıza da güzel bir hayat umut ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Zaman ayırdığınız için, keyifli anlatımınız için. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için. Görüşmek üzere.